Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda. Size dünkünden bahsettiğim posta kafesimizi yaptım burada. Bu da bizim eski kafesimiz. Mesaj geliyor arkadaşlar, özür dilerim. Normalde olan kafesimiz burada. Durun bir dakika, netlesin. Heh. Kuşlarımız burada gördüğünüz gibi. Postalarımızı da getirdik. Size 2 takım demiştim. 3 takım aldım. İşte kafesimiz bu şekilde gördüğünüz gibi. Yani postalar için uygun. Kapağımız yukarı doğru açılıyor. Şöyle göstereyim. Yemlikleri burada, sulukları burada. Bir takım beyaz, bir takım şöyle çakmaklı posta, bir takım yukarıda gördüğünüz Arap postalardan 3 takım posta aldım. Onlar daha yeni koydum. 15-20 dakika oluyor. Bu yüzden daha kafesine alışamadılar. Yerlerini belirleyemediler. Arabanın eski öteki eşi burada. Kanatlarını çektim. Kuşlarımız İnşallah güzel bir bakıcı olacaklar. Şöyle tekrardan şöyle göstereyim. Üstüne tekrar naylon gelecek. Gördüğünüz gibi bu şekilde, yani bir değişiklik yok fazla. Üstlerine naylon gelecek. Koruma şöyle şurada gördüğünüz gibi korumalardan yapmayacağım. Zaten kafes küçük olduğu için, içinde fazla kuş olduğu için kendilerini ısıtırlar. Zaten telleri de çok az bir tel olduğu için çok sorun olacağını düşünmüyorum. Güzel bir naylonla etrafını kapatacağız. Pek sağlam bir kafes değil. Fakat bizim için yeterli. Öteki kafesimizi tekrardan göstereyim. Kuşların anahtarı yanımda değil. Bunları da açıp gösterirdim ama bunları da yarın salacağım. Postalarla beraber hepsini. 11 tane kuşumuz var zaten toplamda. Şu arkadaki, ya pardon, şu öndeki beyaz tek. Zaten onu satıp şu çikolataları da satacağım. Başka bir takım kuş alacağım. Yani 10 tane kuşumuz olacak ve onları üreteceğiz. Böyle yani arkadaşlar. Posta kafesimizde. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.